Adam zaten ya abi
Ben de bak. Oğlum bak bakayım. İsim.
Yo bak bana, bana bak, bana bak.
Efendim.
Yo.
Dayım bakayım.
İyi misin?
Görüşlerini alayım dayım.
Mutluyum, geziyorum.
Ne düşünüyorsun? Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi hissediyorum.
Nasıl İstanbul gezisi?
Çok güzel ama gezdiren olsa işte annem hiç gezdiriyor mu?
Ya geziyoruz ya işte. Adalara gidelim mi yarın?
Gidelim tabii. Gezdiğim için çok mutluyum.
Gezdiğim için çok mutluyum diyor. Beyza sen?
Sen de mutlu musun Beyza?
Mutluyum.
Karşısı Sarayburnu. Şimdi de Sevda beni çekecek. Çekildi mi? Parmağını çek. Hafıza silindi mi?
Oluyor, oldu mu?
Oluyor mu?
Oluyor.
Oluyormuş.
Ne güzel geziyoruz değil mi Leyla?
Evet, çok güzel geziyoruz.
Annen gel şöyle bayım da. Beni çek şöyle Sevda.
Resim çekilir gibi. <laughs> Gidiyoruz Sarayburnu'na doğru.
Gidiyoruz Sarayburnu'na doğru gidiyoruz. Bak hele Leyla.
Şuraya gidiyoruz.
Gemileri bağlamaya gidiyoruz. Ne güzel geziyoruz değil mi Leyla?
Evet.
Ayşe Cennet işte.
O da şimdi o da olacaklar.
Şimdi olacağı adadayım.
O da olacaklar. Olmadı. Ya da şu karşıda.
Tamam dayı. Melih.
Yo, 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 yo.
Çek çek çek.
Leyla. Bir daha gidemiyorum.
Burası iyi.
Niye?
Evet. Ne oldu?
Esiyor değil mi bura?
Burası güzel esiyor. O da yandı. Güzel.
Geliyoruz Sevda.
Hadi gidiyoruz.
Arkamızdan çek. Gel dayı. Gülsüm.
Şişeye bakacağım. Ya. Ha orada. Çıkmak Nasıl
Alamaz gayrı.
Bırak bırak Gülsüm.
çıkacaksın geri?
Boş ver.
Şurada şurada.
Biraz suya gerek yok ya.
Geri nasıl? Nerede bu?
Leyla. Yavrum
Güzel ya.
Rüzgara bak.
Nerede çıkmak? Ne ya?
Taşları hususi mi koydular yoksa böyle miydi?
Bak.
Koymuşum. Şurası.
Oy, oy, Meli. Deniz suyu aldın.
Dayına bakma dayına.
Ha?
Deniz suyu.
Ne?
Deniz suyu alabildin mi?
Aldım. Daha gösterdim ya daha yeni.
He.
Ve düş.
Burada düşünmez.
Burada düşülür. <laughs>
Burada düşünmez.
İyi basmazsan düşülür. Dikkatli basmazsan düşülür.
Ha Melih bak bak.
Leyla iyi görünüyorsun kız.
Evet.
Şuraya bak.
Hiçbir şey gerçekten korkar.
İyi görünüyorsun ha vallahi.
Suyu bile
İyi o da.
Tam taşın üstünde.
Daha zamanda bu sonunda geldi.
hep sanki bu şeyleri elliyor.
Beyza arkandan çıkıp gelir bak.
Melih, Melih. Su şuraya Ay çok güzel.
Gülsün oradan geliyor.
Ha?
Ay su buraya düştü. <laughs> Buraya düştü. Al düşersin dedi.
Sevdin mi kayaları?
Sevdim.
İyi mi? İnip çıkması.
Gülsün. Sevda.
Efendim ben buradayım. Ben öbür taraftaki kayalara ineceğim.
Bak bak.
Ben de.
Beyza bir de bu yana gel. Bu yana gel.
He?
Hadi gidelim.
Çocuklar nasılsınız?
İyi.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Bizi şapkan biraz kaldı.
İyiyim.
Ya anam anam.
Tamam Mustafa senden mi bu?
Melih çiçeğe bak.
O Mustafa Sandal ya.
Yapsana dansı. Leyla'nın selamı vardı.
Leyla'nın selamı var denir mi oğlum?
Lan sen o halan dedim diyor Beyza.
Kim şöyle mi?
Semra. Leyla denilir mi o senin halan dedim diyor.
<laughs>
<laughs>
Vay be. Çekiyorum hadi.
Allah Allah. Onun ne şey kalmış?
Gülsün hadi.
Diye.
Ay sesim kötü benim.
Çekiyorum hadi.
Allah.
Haydi ki.
Hadi.
Dağların sırrını sormayın bize.
Dağların
Ama kameraya bakmam.
bakmaydı zamanı.
Bakma canım şöyle değil.
Her gecenin sonu gelmiyor. <laughs> Anlamıyor Eyvah.
Gitti gitti gitti.
Her sevenin yüzü gülüyor.
Yeter değil.
Niye
Bir
Çok uzatma de, uzatma.
girmiyor?
yeniden ama eyvah tamam ya. Dağların sırrını sormayın bize.
Aa işte.
Tamam yeter.
Bir bahar görmeden kıymayın bize.
Camlar kırıldı, bir sus be.
Ayrılık derdini
Yavaş.
<laughs>
vermeyin bize. Ah
Yo yo yo.
Yeter tamam.
yurdumun halini sormayın bize.
Camlar kırılıyor.
Bir yuva kurmadan kıymayın bize. Duymadan türkümü vurmayın bize.
Al.
Ah, bitti.
Değil mi?
Tamam.
O ne? Gitti bu sefer.
Çekiyorum.
Yo yo yo.
Hadi inin bayım aşağı. Hadi inin.
Ay herkes
Dağların sırrını.
İnin aşağı.
Ne diyorum ben?
Gülsün hadi.
Şey patlamış, içinde bırakanları yerine bağlamaz. Acılar
Hadi in oğlum.
Çırpınıp duruyor. Tek ya darbe sonuçlun. Kek om ya heng darı sohlut.
Dolu muyum?
He?
Dolu muyum?
O tarafta
Doluymuş.
güneşe kalıyoruz ya.
Olsun ya.
Şöyle çıkalım anne.
Ağlama kızım ağlama.
Gülsün yenge çok güzel çıkıyorsun vallahi bak ha.
Gerçekten mi?
He.
Aa, o ne?
Fotojeniktir ya.
<laughs>
Benim şeyim güzel çıkmaz ama inşallah güzel olur.
Demin bir şey anlattınız ama unuttum onu. Bir daha anlatsan şimdi.
O neydi acaba?
Güzel bir şey anlattınız ama.
Nereye gitti?
Ya bugün ne yaptınız onu anlat işte.
Ha, ben nereye gittin?
Ha, çok güzel gezdik bu ya sorma.
He, bugün anlatalım.
Eyüp'e gittik. Orada bir güzel camide namaz kıldık.
Hı hı.
Ondan sonra Eyüp Hazretlerine girdim. Orada bir Yasin okudum.
Hı hı.
Duasını yaptım.
Hı hı.
Ondan sonra siz benden önce çıktım dedim bunlar nereye gittiler? Çıktım ki kapıda bekleşirsiniz. Bunlar dua yapmadan mı çıktılar acaba dedim ben.
Her şey berbatsın.
Bir de baktım ki hepiniz oradasınız.
Bursa'da bizi rezil edecektin,
Hmm.
Şaşırdım yani.
rezil.
Hmm.
Ağlama kızım ağlama.
Ya beni kameraya şey yapmayın ya, konuşsan ne anlatıyorsan ya, bir de beni sokuyorlar araya.
Tamam canım bir şey yapma boş ver sen.
Oradan nereye gittik Gülsün yenge?
Ha oradan da tekrar aşağı camiye girdik namaz kıldık ya.
Eminönü'ndekini değil mi?
Şey yok
He he, Eyüp Sultan.
Eyüp'ün şeyin türbesinden çıkın da alta girdik ya namaz kılmaya.
Yo baba.
Ondan sonra çıktık.
Tekrar abdestimizi aldık işte. Geldik. Gezdik aşağılar yani şeyleri.
Türüm türüm tutuyordu değil mi canım?
He, ben de dedim ya sen olsaydı şu başörtüleri görmedi dedim. Ya gerçekten olsaydı diyor bunlardan hep alırdı o.
Hmm.
<laughs> Buraya diyor gerçekten gelmedi diyor.
Güzel güzel şeyler vardı ama değil mi?
<laughs> Değil mi?
Yani.
Çok güzeldi onlar ya. Çocuklar hepsi şundalar bundan hep böyle saldırdılar oraya. O aşağı şeyleri sakız şeyleri.
Kokulu tesbihler vardı. Ondan sonra neler neler ya.
He, oraya kaç kere gittik biz orayı biliyorum da.
Bu da vardı bak. Bu da var.
Hmm.
Kanıyor.
Oradan gittik işte bir de balık ekmek yedik.
Kanıyor. Anne kanıyor.
Hı hı.
Ondan sonra biraz şöyle hava aldık. Tekrar döndük, bindik araba yallah.
Hı hı. Hayda. <laughs>
<laughs> Yallah ondan sonra.
Eminönü Camisi'ne girmediniz mi?
Ne camisine?
Emine.
Yeni camiye, Eminönü'ndeki.
Girdik girdik.
Kuşlu Cami'ye.
Cami, Kuşlu Cami'ye girdik zaten.
Hmm.
Kuşlu Cami'ye girdik, ikindini orada kıldık zaten.
Hmm.
Ondan sonra
Kuşlara yem attınız mı?
Ha, sağ ol.
çocukları attılar orada canım.
Çocuklar hep sattı.
Attılar mı?
Attılar, attılar.
Her şey var mı? Çekiyor.
Balık ekmek yemediniz mi Eminönü'nde ya?
Kamera buraya.
Balık ekmeği Eyüp'te yedik işte.
Hmm.
Eyüp'te miydin? Eyüp'te değil ya.
He.
Eyüp'te miydiniz balık ekmeği?
Eyüp'te yedik, Eyüp'te
Sıra
Deyip değildik.
yedik.
Sevda'da.
Baba.
Ana Eminönü'nde yiyecektiniz onu ya.
Balık ekmek.
Sıra Sevda'da.
Yok, orada güzel, Ahmet orada güzel gördü, orada yedik.
Orası.
Sevda, sen nasıl hissettin bugünkü geziyi?
İyi hissettim.
Hı?
Güzeldi.
Ne güzel çıkmışsın.
<laughs>
Işıkta niye durmadınız?
Hangi ışıkta?
Dünkü nasıldı? Dünkü deniz gezisi?
Güzeldi de yosunluydu biraz.
Hiç yanmamışsın ama sen.
Yanamadım.
Kara olduğun için.
<laughs>
Ya.
Kar oldu iyice. Buğday tenli olduğu için benim kızım az yanar
Hmm.
Esmer olduğundan yanmamış demek.
da işte. Yanmış ama aslında mayoyu çıkarınca yanan yerler belli oldu yani.
Her sene takdir alırdın.
Konuşsan.
Bu sene niye alamadın ya?
Teşekkür aldım ya. Ama zor. Bizim sınıfta tek bir kişi aldı.
O da sen misin?
Fotoğrafta niye çıkmadın sen? Bugün herkes iyi çıktı.
Ağzım yamuk çıktı. <laughs>
Ağzın yamuk mu çıktı?
Evet.
Sıra Leyla'da.
Gülerken tanıydı.
Ben de.
Bir boyasın. <laughs>
Leyla sen nasılsın?
İyi ha. Çok iyi.
Vallahi.
Gezdir.